Arkadaşlar bugün challenge yapacağız Hunger Games'te. Ne challenge olacak? Tabii ki de ne olacaktı ya? Unuttum valla. Ha, no neydi lan? No şey challenge. Bir dakika. Girmeden önce şurada konuşayım. Hatta parkur yaparken yapayım. No bir dakika ya. Şey. Neydi ya? YouTube he he he. Mala bak ya. Şey çal. Oha kırdım. Neyse. No item yok. No sword challenge yapacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Bir de no chest challenge yapacağım arkadaşlar. Mesela o da şöyle olacak. Üçüncü bölümde adamları öldüreceğim. Mecbur öldürüp onlardan kastığım şeylerle yapacağım. Bu is VIP. Hiç kimse. Şu an serverda yalnız hiç kimse VIP değil. Yusuf kolonyayı getirsene. Kolonyayı. Ya mi diyorsun? Bas git ya. Hadi. Stevie Deet mi? What the? Neyse. Hadi. What the? What the? O ne lan öyle? Neyse. Hadi. Başlasın. Ama anne. Bana. Ya anne. Yok düşürmez düşürmez. Getir Yusuf getir.
Ya var.
Tamam hadi. Tamam anne. Neyse. Biraz sonra başlayacak. Ne kadar. Abi adama bak lan. Creeper'ın gözlüğü mü olur ya? Ah başlıyor. Bir dakika ya koşamadım. Şöyle gideceğim. Vallahi böyle gideceğim. Nasıl bir şey olacak ama tabii ki de böyle yapacağım. Abi süper ya. Böyle gitmek. Yalnız uzaktaki sandığı daha hızlı açabilmek için böyle yapabiliyorsunuz. Bu da süper. Neyse ben bu seferlik biraz böyle oynayayım. Ben ne? Ha, no sword challenge yapıyordum değil mi? Şunları al.
Oo, taş.
Şunu al. Kılıcı almayacağız zaten. No Sword Challenge yapıyoruz çünkü. Şimdi. Şunları giy. Tamam. Adam, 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 adam. Aslında ben böyle daha kolay oynuyorum ama böyle bir adama bak ya.
Abi bu ne? Abi bu.
Kaçıyor gerizekalı. Kaçma lan. Böyle yollarlar. Bir dakika lan. Oo, diamond abi, adamlar hiç almamış. Beyler kaçın. Yalnız biz en fazla diamond, hayır, diamond balta bulabiliriz, yapabiliriz falan. Diamond baltayı da 3 şey harcamam yani. Harcayamam. Şimdi şöyle şu adam gibi üstümüzü yenileyelim.
Koydum mu?
Tamam. Ama sanki bir dakika. Ya yine kolonya ihtiyacım var. Ben oynayamıyorum ya elime kolonya sürmeden. Normalde altın sword'u alırdım. Yani altın kılıcı. Adam var. Adam öldürebilir miyiz acaba ya?
O adam ölmüyor ki abi.
Bir dakika. Yakabiliyor musun? Heh, yakılıyordu. Aa, kendim yaktım. Lan ya, benim kadar sabri birisi var mıdır acaba? Ya benim kadar sabri birisi var mı acaba ya? Al işte ya. Ya oğlum kendimi yakmasaydım alıyordum ya. Al işte ya. Of. Challenge'ımız arkadaşlar sona bitti. 5 dakika uzun olmadı. Aslında bir challenge daha yapabiliriz. Bu sefer de nasıl yapsam? Şey yapacağım abi. O şey vardı ya hani yapıyorlar. Ha, no armor challenge. Adam VIP olmuş. Neyse. Geç. Nasıl? Aa, adamlar başlamış bile. Ya abi bas ya. Bas olmuyor. Bak şu yazıyı hiç sevmiyorum. O kadar gıcık bir şey ki. Oğlum tam for falan filan demiş. One dediğinde ben başladım. Bir dakika neyse. Acaba şuralarda oluyor muydu? Yok. Heh. Bir tane bulduk mesela. Şuraya atla. Al şunu. Ne var? Biz no armor challenge yapıyorduk değil mi? Ne güzel. Bunları almayacağız o zaman. Ya al işte ya. 1,5 kalbim kaldı.
Lan vuramadım. Bas ya. Gel oğlum gel. Ya oğlum bir kalpte kimi öldürebilirim ya? Adam beni vurdu vurdu. Bir canım kaldı. Böyle şey mi var ya? La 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 trollolol. Şimdi gelen beni şey sanacak, hacker sanacak. Ama hacker değil. Canım. Ya benden niye kaçıyorsun? Evet. Oo, ölmedi. <laughs> Mal mal düştüm ya. O ne kaçıyor lan bu benden? Yalnız armor'un adamın alamayacağız. Ne güzel.
Abi.
Sus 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 sus.
Abi bu adam.
Hadi. Oğlum adama bak ya. Vuramadım bir adam gibi. Normalde ben şeyle daha iyi vururum. Gerizekalı atladı. Öldü mü? Ben ölmeyeyim de ama. Ya. Ya bu kadar mal mıyım ben ya? Bir dakika, kaç dakika olmuş? 7 dakika bas ya. Of.
Abi.
Neyse ben böyle oynayacağım. Şimdi bir dakika. Like atmayı, evet arkadaşlar, bölümümüzün sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı ve özellikle abone troll. Bir dakika lan. Şöyle çık bir adam gibi ya. Neyse bu herkese ya oğlum benim niye kafam karışıyor ya? Bir dakika. Bir dakika. Hepsini silin kafanızdan. Adı Ket. Abone arkadaşlar, abone olmayı, yorum atmayı, like atmayı unutmayın. Bye. Bye. Bye.